Sen aç, ben evde bakayım.
Hocam Turizm Fakültesi öğrencileri yapıyor. Her sene geleneksel olarak hem çorba, hem pilav, hem aşure, hem kandil simidi. Bunları yöresel ve geleneksel hale getirdik.
Biraz koy canım onu, o yetmez.
Koy, koy, koy.
Hocam diğerlerine de bakacağız.
Lan bakarız hocam. Gelir hocam, bu güzeldir bu çorbası güzeldir.
Tamam, teşekkür ederim.
Bana da o kadar ver. Şundan da atın hocam.
Oktay.
Aynı şekilde alayım ben de. Siz halledin.
Kepçe verelim, bir kepçe verelim hocam.
Sen dağıt hocam.
Hemen geliyor.
Sorun yok. Ondan da test ederiz hocam.
Buyurun hocam.
Buyurun. Evet. Evet gel kızım.
Gel gel, çekinmeyin ya.
Bu Turizm Fakültesi öğrencilerinin gastronomi kulübü çalışmaları sonucunda yapılmıştır. Öğrenciler her yıl yöresel yemeklerle ilgili bilgi, görgü, deneyimlerini artırmak için bu tip çalışmaları benim asistanım olan Mustafa Ülker arkadaşımız bu kulübün de danışmanlığını yürütmektedir. Kendisi bu konularda meraklı, gayretli çalışmalar yapıyor. Öğrencileri yönlendiriyor ve bu tip çalışmalarla da öğrenciler sadece gastronomi unsurunun küresel dinamiklerini değil, aynı zamanda yeresel boyutlarını da anlıyorlar. Bu yönüyle ne diyoruz? Küresel düşün, yerel hareket et anlayışıyla Türk mutfağının, Kayseri mutfağının, lokal unsurların, yerel unsurların da küresel bazda, yani dünya bazında, uluslararası bazda tanınmasına katkı sağlanıyor. Turizm Fakültesi öğrencileri bu tip uygulamalara atmış olduğu imzanın yanında yapmış olduğu TÜBİTAK projeleriyle de, öğrenci projeleriyle de Erciyes Üniversitesi'nde 3. sıraya gelmişlerdir. Bu noktada bize yönlendirmelerinden, vermiş olduğu destekten dolayı da Kayseri Üniversitesi'nde danışmanlığımı da yürüten Erciyes Üniversitesi BAP Koordinatörü Profesör Doktor Adem Kalınlı hocama da çok teşekkür ediyorum. Bu konulardaki bilgilendirmelerle hem Turizm Fakültesi öğrencilerinin özelde Erciyes Üniversitesi'nin, genelde de Üniversite anlayışı içerisinde Kayseri Üniversitesi öğrencilerinin de ufkunun açılmasına katkı sağlıyor. Kayseri'mizde gerek üniversiteler bazında gerekse kurumlar bazında birliktelik ruhu, birlikte hareket etme ruhu sinerji oluşturarak hepimize güç kazandırıyor.
Tabii ki burada bizim gastronomi kulübümüz, turizm fakültemizin bünyesinde bir takım etkinlikler düzenliyor. Bu etkinliklerdeki temel amaçlarımızdan birisi de yöresel olan ürünlerimizi, yemeklerimizi daha çok gün yüzüne çıkarmak ve bu çıkardığımız ürünleri de lezzetleri de insanlara tattırmak. Dolayısıyla bugün de yöresel çorbalar ikincisini düzenlediğimiz geleneksel yöresel çorbalar tadım etkinliğini düzenledik. Çorbalarımızda 3 çorba yaptık. Alaca çorba, ezogelin çorba, lebeniye çorba olmak üzere 3 çorbamızı tattırdık. Daha çok Güneydoğu Anadolu yöresine ait. Önümüzdeki yıllarda Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi gibi farklı yörelere ait yemekleri de yaparak tattırmak istiyoruz. Bu anlamda da hem danışmanım hem de Kayseri Üniversitesi'nin rektörü Sayın Profesör Doktor Kurtuluş Karamustafa hocama çok teşekkür ediyorum. Keza dekanımız Profesör Doktor Ömer Şanlıoğlu hocam bizleri çok destekliyorlar. Fakültemiz arkamızda durduğu sürece biz bu etkinliklere de devam edeceğiz. İyi bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz.